Muhtemelen bu videoya tıkladınız. Çünkü küçük resim uzun zamandır hissettiğiniz bir gerçeğe işaret ediyordu. Kadınlar her zaman umduğunuz gibi seni seviyorum demiyorlar. Gerçek hisleri sözcüklerinde değil, duraklamalarında, yan bakışlarında, başka birinden bahsettiğinizde sessizleşmelerinde bulunur. Başlamadan önce durmanızı istiyorum. Cidden. Kaydırmayı durdurun. Bir nefes alın. Ve kendinize şunu sorun. Bir kadın hiç size çok önemliymişsiniz gibi davrandı mı? Ama bunu hiç söylemedi mi? Asla sana aşık oluyorum diye fısıldamadı. Ama size bakış şekli zaten aşık olduğunu söylüyordu. Eğer başınıza böyle bir şey geldiyse cesurca bir şey yapmanızı istiyorum. Dürüst bir şey. Şu sözleri yorumlayın. Bunu hiç söylemedi ama ben hissettim. Çünkü deli değilsiniz. Hayal görmüyorsunuz. Ve yalnız değilsiniz. Bu video derinden hisseden ama asla göstermeyen erkekler içindir. Kalpleri ateşliyken sakin kalanlar için. Kadınların sinyalleriyle kafası karışan ama suçlamak yerine öğrenmeye yetecek kadar meraklı olanlar için. Bugün kadınların bilinçsizce ancak aşık olduklarında gösterdikleri 5 güçlü sırrı açıklayacağım. Yüzeysel ipuçları değil, mesajlar veya emojiler değil. Derin psikolojiye dalacağız. Beden dili, duygusal çelişkiler, çoğu erkeğin kaçırdığı söylenmeyen aşk dili. Ama bugünden sonra siz kaçıramayacaksınız. Çünkü aşk her zaman bağırmaz. Bazen fısıldar. Dinleyelim. Ah, ve daha fazla ilerlemeden önce sizin için özel bir şeyim var. Ücretsiz bir e-kitap. Kadın Zihin Kontrol El Kitabı. Herhangi bir kadının sizi arzulamasını sağlayan gizli sırları açığa çıkarıyor. Hemen alın. Açıklamadaki bağlantı veya sabitlenmiş yorum. Birinci asla göndermediği mektup. Yumuşak teslimiyet. Size yazdığı ama asla göndermediği bir mektubu hayal edin. Şöyle başlıyor. Ne zaman olduğunu bilmiyorum ama bir gün seni analiz etmeyi bıraktım. Sözcüklerini test etmeyi bıraktım. Bir çıkış planlamayı bıraktım. Başkalarının sözlerinden daha çok senin sessizliğine güvenmeye başladı. Bir kadın aşık olduğunda teslim olur ama erkeklerin beklediği gibi değil. Diz çökmez, itiraflar olmaz. Hatta seni seviyorum bile olmaz. Bırakır, kontrol, korku, etkileme ihtiyacı. Her seferinde giyinmeyi bıraktığını fark edeceksiniz. Size karmaşasını, ruh hallerini, filtrelenmemiş gerçeğini gösterecektir. Çoğu erkek bunu kaçırır, sözcükleri bekler. Ama aşk teslimiyetle konuşur, konuşmalarla değil. Vücut dili ipucu. Savunmasızken eğilir, sizi cezbetmeye çalışırken değil. Omuzları etrafınızda gevşer, sanki sonunda nefes veriyormuş gibi. Stoacı içgörü. Seneca şöyle yazmıştır.
Kendisi üzerinde gücü olan kişi en güçlü kişidir. Bir kadın size ham benliğini verdiğinde bu onun yumuşaklığını silah olarak kullanmayacağınıza güvendiği içindir. Bu zayıflık değildir. Aşkın en derin dillerinden biridir. Yumuşak teslimiyet. İkinci uymayan bulmaca parçası. Duygusal testler. Bunu bilimsel olarak inceleyelim. Bir kadın size aşık olduğunda sizi test edecektir. Zalim olduğu için değil ama bilmesi gerektiği için. Onun gerçeğini kırmadan idare edebilir misiniz? Bu testler apaçık değildir. Tepkinizi ölçmek için son dakika planlarını iptal edebilir. Sakinliğinizi izlemek için başka bir adam hakkında sizinle alay edebilir. Geçmişini paylaşabilir, sonra sessiz kalabilir. Sadece kovalayıp kovalamayacağınızı veya geri çekilip çekilmeyeceğinizi görmek için. Neden? Aşk onu savunmasız hale getirir ve savunmasızlık korkuyu tetikler. Bilinçaltında şunu soruyor. Saklamam öğretilen parçalarımı idare edebilir misin? Sözlü ipucu. Şöyle şeyler söylüyor. Muhtemelen çok fazla olduğumu düşünüyorsun veya çoğu erkek şimdiye kadar gitmiş olurdu. Bu şüphe değil. Bu bir test. Bağlanma teorisine dayanır kaygılı, meşgul kadınlar mikro çatışmalar yaratarak güvenliği test eder. Kaçıngan kadınlar tutarlılığı sessizlik yoluyla test eder. Stoacı tepki. Marcus Aurelius bize şunu hatırlatır. Dış olaylar üzerinde değil, zihniniz üzerinde gücünüz var. Bu anlarda tepki vermeyin. Öfkeyle değil, kaygıyla değil, sağlam bir sakinlikle karşılık verin. Çünkü bu testleri geçtiğinizde onu memnun ederek değil, merkezde kalarak onun güvenli yeri olursunuz. Ve işte tam da bu, arkadaşım onun derinden düştüğü zamandır. Üçüncü hayranlık aynası. Gizli övgü aşk iltifatlarında saklanır ama bariz olanlarda değil. Yakışıklısın veya komiksin demezler. Bunlar kolaydır. Gerçek aşk, değerlerinizi nasıl yansıttığında ortaya çıkar. Konuşmalarda inançlarınızı alıntılar. Sizin ifadelerinizi alır. Arkadaşlarına disiplininizle övünür. O sadece dünyayı farklı görüyor. O sadece sana hayranlık duymuyor. Seni dünya görüşüne entegre ediyor. Bilinçaltı jest. Rutinlerini seninkine uyacak şekilde ayarlıyor. Sen erken uyanırsan daha erken uyuyor. Sen okuduğun için okuyor, bir keresinde bahsettiğin için günlük tutuyor.
Duygusal çelişki, anlaşmazlık yaşadığında bile bu meraktan, mücadeleden değil. Neden? Çünkü kazanmak için savaşmıyor. Seni anlamaya çalışıyor. Sen onun egosundan daha önemlisin. Daha derin ihtiyaç. Bu, hayranlık yoluyla bağ kurma yönündeki kadınsı içgüdüden kaynaklanır. Bu sadece fiziksel çekim değil, kimlik birleşmesidir. Stoacı bakış açısı, Stoacılar erdemin tek gerçek iyilik olduğunu öğrettiler. Bir kadın senin disiplinine, vizyonuna, tutarlılığına saygı duyduğunda yüzüne aşık olmuyor, karakterine aşık oluyor. Dördüncü gözlerinin ardındaki alev. Gizli kıskançlık, kısa bir hikaye. Sessiz, düşünceli, modern tenli bir stoacı olan Eli adında bir adam, Ayna adını vereceğimiz bir kadınla tanışır. Akıllı, şakacı, duygusal olarak dikkatli. Haftalarca rahat bir şekilde buluşurlar. Sonra bir gece Ayna, Eli'nin bir kafede başka bir kadınla güldüğünü görür. Sadece kahkaha. Başka bir şey değil. O gece Ayna garip bir mesaj gönderir. Umarım küçük kahve buluşmanda eğlenmişsindir. Karşı karşıya gelme yok. İtiraf yok. Ama bir şey çatladı. O çatlak gizli bir kıskançlıktır ve yalnızca kalbi tehlikedeyken ortaya çıkar. Davranışsal ipuçları sizin bahsettiğiniz diğer kadınları rastgele gündeme getirir. Hala eski sevgilinle konuşuyor musun? Yarım bir gülümsemeyle. Başka bir kadının adını söylediğinizde sessizleşir. Çoğu erkek bunu drama olarak görmezden gelir. Ama bu drama değildir. Veridir. Neden? Kıskançlık bir ayna duygusudur. Bunu yalnızca birisi kalbimiz üzerinde güç sahibi olduğunda hissederiz. Stoacı gözlem. Amaç bu duyguyu manipüle etmek değil, onu anlamaktır. Epiktetos, bizi rahatsız eden şeyler değil, onlara ilişkin görüşlerimizdir, demiştir. Bir kadın gizlice kıskançlık duyduğunda sizi kendisininmiş gibi görüyordur. Bunu söylememiş olsa bile. Bu kontrol değildir. Bu bir aydınlanmadır. Bununla sakin bir farkındalıkla başa çıkın. Gurur değil, ceza değil. Çünkü aşk geldiğinde genellikle gölgeler getirir ve kıskançlık bunlardan biridir. Beşinci adlandıramadığı korku, kayıp korkusu. İşte bir paradoks. Bir kadın sizin yokluğunuzu, varlığınızı arzuladığından daha fazla korkmaya başladığında zaten derin bir şeye batmıştır. Bu korku nadiren paniğe benzer. Küçük sinyallerde belli oluyor. Uçuş saatini iki kez kontrol ediyor. Eve sağ salim vardığında bana mesaj at. Nedenini bilmiyorum.
Ama seni birdenbire kaçırdım. Seni seviyorum demiyor. Dikkatli ol diyor. Neredeydin diyor. Bıraktığın bir rüya gördüm diyor. Bunlar sadece kelimeler değil. Bunlar onun ruhunun şunu söylemesi. Sensiz bir hayat hayal ettim ve bundan nefret ettim. Bağlanma psikolojisi. Bu güvenli bağlanmadır. Aşk derinleştiğinde bağlantının kopması korkusu gerçek olur. Stoacı ilke oyunda. Duygular üzerinde kontrol, bastırma değil, farkındalıktır. Bu korkuyu gördüğünüzde onunla alay etmeyin. Onu görmezden gelmeyin. Sadece alan tutun. Çünkü o alanda o sadece sizi tutmaya çalışan bir kadın değil. O sana ruhunun bir parçasını çoktan vermiş biri ve kontrol edemediği şeyleri kaybetmekten korkuyor. Son aşk, kardeşim, nadiren mantıklıdır. Ama sabırla dinlersen her zaman gerçeği söyler. Artık sırları biliyorsun. Kitaplardaki türden değil ama bakışlarda, jestlerde ve sessizlikte saklı olanlar. Bu işaretleri fark edersen onları hafife alma. O seni seviyorum demeyebilir. Ama ruhu çoktan demiştir. Ve eğer dünyada hareket eden bir erkeksen, sessiz bir güçle, derin bir anlayışla ve sağlam bir erkeklikle o zaman çoğu kişinin özlediği şeyleri görme hakkını kazandın. Eğer bir kadının seni söylemediği şeylerle sevdiğini hissettiysen aşağıya gördüm yorumunu yap. Başkalarının yalnız olmadıklarını bilmelerini sağla. Eğer sana hitap ediyorsa bu videoyu beğen. Modern erkekler için daha sağlam bir stoacı psikoloji için abone ol. Ve bunu duyması gereken bir arkadaşınızla paylaşın. Çünkü aşk sessizdir ama asla görünmez değildir. Bir dahaki sefere kadar sakin olun, net olun. Ayaklarınız yere bassın. Bu modern insan için stoacılıktır.